Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu?
Öldü öldü öldü. Muazzaf dışarıda biri daha öldü.
Tabii efendim.
Ben çatıda öldüm. Muazzaf dışarıda biri daha öldü.
Yalancının dedesine lanet.
Oğlum adam yarı otoyla gelmiş.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Arkadaşlar dışarıda lootlara bak bak. Adamı öldürdüm ben.
Adam öldü amına koyayım.
Arkadaşlar 3 vs 1 istediğiniz kadar iyi oyuncu olun, olmaz. Oynayamazsınız. Muazzaf şu ormana hazır ol. Ormana girmeye.
Ormanın kralı Slenderman.
Elime düştü.
Ha.
Şeyler aldım. 2-3 tane silahlar aldım, eve götürüp diyebilirler Kapının önüne bırakacağım, geliyor.
Götür götür götür.
İçeriye girdim, aldım hepsini.
Yayın ghostlayamayınca bir şey yapamıyorsunuz demek ki.
Önüne geliyor.
Ama oha ya. Oha.
Ölüyorum yani, böyle bir ortak noktamız yok. Adamlar mesela 3 kişi birleşip oynayabiliyor. Biz ha üstümde biri var.
Ben. İyi oraya oturduysan da şu silahı bırak.
Kara köpek seni.
Vay canına.
Ortalık iyice karıştı arkadaşlar.
Aynen aynen.
Kardeşim beni başkası vurdu diyorum. Sen beni anlamıyor musun? Bak hele gel, burada bir sülfür kayası var. Gel ben burayı kır hele.
Hər kəsə salam. 33 yaşım var.
Kara köpek seni.
Oturuyor ya.
Biri öldü. Bu arada yayında dediğim gibi gecikme var arkadaşlar.
Açıp içeri yarıp oradan ülkeyi kurtaracaktım ama bunlar ne yaptı falan?
İzin vermediler.
İzin vermediler ya.
Vermediler.
Oy! Oğlum sen öbür kapıyı açık bırakmışsın.
Orada zaten kapalı kaldı onlar, çıkamaz.
Öyle mi?
Neyse arkadaşlar, çıkış yapıyorum.
Aynen. Aynen.
Valla bugünkü yayın <clears throat> güzeldi, keyifliydi. Ben çok keyif aldım oynarken.
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.